Tabii ki Hasene, e, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın bir ihtisas kurumudur insani yardım alanında. E, ve birinci derecede kuruluş yıllarına baktığımız zaman özellikle e, mali ibadetlerin e, ifasıyla alakalı e, çalışmalar e, yapmış. Bu amaçla aslında oluşturulmuş ve kurulmuş. Gazze'deki insani dram e, maalesef e, hepimiz de görmüş oluyoruz. E, gördüğümüz ölçüde e, insan eliyle e, bu noktaya gelmiş olan bir savaşın sonucu. Gerçekten uzun yıllardır, çok uzun yıllardır maalesef e, insani yardıma muhtaç durumda olan bir bölge. E, Filistin'in tamamı aslında. Yani bu yedi Ekim olaylarından sonra çok ciddi bir e, insani dram yaşanıyor. E, ve bu noktada e, yedi Ekim öncesi günlük beş yüz tır insani yardım girer iken bölgeye, e, tüm bu yıkımdan, tüm bu soykırımdan sonraki süreçte dahi maalesef o aşamaya tekrar ulaşamamıştı. Bizler bu noktada e, gerek e, Birleşmiş Milletler'in işte Filistin Yardım Ajansı'yla, e, gerek Birleşmiş Milletler'in e, diğer ajanslarıyla, Dünya Sağlık Örgütü başta, başta, başta olmak üzere e, Gazze'ye yardımlarımızı ulaştırma gayreti içerisindeyiz. Bu noktada e, tabii ki gıda, yani çünkü açlık e, sınırının altında olan bir bölgeden bahsediyoruz gelmiş olduğumuz noktada. E, dolayısıyla gıda yardımları, temiz su yardımları, özellikle çocuk ve e, annelere yönelik özel projeler yürütmek suretiyle ilk günden itibaren e, Gazze'de olduk olmaya da devam ediyoruz. E, özellikle Afrika bölgelerinde, Asya'nın birçok bölgesinde e, yağışların yer yer çok olmuş olsa dahi su, temiz suya ulaşımı çok zor olduğu bölgelerden bahsediyoruz. Bu noktalarda e, kuyuların açılması, e, işte e, filtrasyon sistemlerinin geliştirilmesi, e, altyapı çalışmalarının yapılması, yani özellikle e, büyük köylerde işte beş on bin insanın yaşamış olduğu köylerde evlere gelecek şekilde, evlerin e, musluklarına e, gelebilecek şekilde su altyapısının oluşturulması noktasında e, çeşit çeşit faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Toplam aralıklarla birlikte üç ay kadar e, Kahramanmaraş ve çevresinde deprem bölgesinde bulunduk. Elhamdülillah orada yine teşkilatımızın yardımlarıyla, teşkilatımızın bu noktada yönlendirmeleriyle, bağışçılarımızın bu noktadaki bizleri yalnız bırakmayışlarıyla birlikte biz de e, bölge halkına e, birçok e, çalışmayla hizmet etme fırsatı bulmuş olduk. Birinci derecede tabii ki acil yardım noktasındaydı. İşte gıda, giyim, barınma noktasında çalışmalarımız oldu. İşte Hatay'da bir çadır kent kurmuş olduk. Kahramanmaraş, Adıyaman'da e, konteyner kentler kurmuş olduk ve buralarda e, hem bunların tefrişatını hem de e, orada kalan kardeşlerimizin, insanlarımızın da e, giyim, kuşam, yeme ihtiyaçlarını gidermenin ötesinde psikososyal destekten tutun da eğitim çalışmalarına kadar, daha sonra da burs çalışmalarına kadar oradaki işte yetişen çocuklarımızı burslandırmak noktasında eğitimlerine katkı vermek şeklinde devam etmiş oldu. Ee, işte ailelerimizle e, gidiş gelişlerimiz, yani bir sevinç e, unsurudur e, Ramazan bizim için. Dünyanın birçok ülkesinde bu mümkün değil Mehmet Bey. Baktığınız zaman buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Sofraların artık yani yetersiz olduğu diyelim. Yani bu noktada e, gitmiş ve görmüş olan bir kardeşiniz olarak e, gerçekten zor durumda olan kardeşlerimiz mevcut. E, bu kardeşlerimizin e, Ramazan'ını da e, şenlendirmek adına birinci derecede e, bizler Kumanya kampanyasıyla birlikte e, buradaki kardeşlerimizden almış olduğumuz bağışları e, Ramazan ayı içerisinde ve öncesinde ülkelere, çeşitli e, bölgelere götürmek suretiyle bir çalışma yapıyoruz. E, bu noktada her geçen yıl e, ülke sayısının arttığı, paket sayısının arttığı, dağıtımlarımızın arttığı bir süreç var. Bundan dolayı da gerçekten mutluluk duyuyoruz. Şimdi e, bizler malumunuz Gazze'de e, çok çeşitli alanlarda e, faaliyetler gösterdik yardım noktasında e, ve özellikle yürütmüş olduğumuz kampanyalarda da kurban kampanyası da başta olmak üzere Gazze için bütçeler ayırmış olduk. Gazze'nin içerisinde şu anda e, kurban kesmek mümkün değil malumunuz. E, hayvanların e, sayısının yok denecek kadar az olduğu bir bölge şu anda Gazze. Bundan hareketle e, Türkiye başta olmak üzere çevre ülkelerde e, kurban döneminde ve adak akikalarla kurban dışında e, kurbanlıkları kesip e, İslami usullere göre bunları bu şekilde konservelendirmek suretiyle biz bölgeye ulaştırdık. Şu ana kadar takriben bir milyon e, civarında konserve e, üretmiş olduk, projelendirmiş olduk. Elhamdülillah bu çalışmayı da böylelikle e, iki yıl peş peşe yapmış olduk. E, ve böylelikle de bölge halkına e, faydalı bir şekilde besin değeri yüksek ama aynı zamanda işte bağışçılarımızın da e, mali ibadetlerini Gazze'ye götürmenin de sevincini, e, yani bu noktada e, köprü olabilmenin de sevincini yaşıyoruz. E, bir uluslararası yardım kuruluşu olarak e, yardım götürmüş olduğumuz ülkelerde e, yerel partnerlerle çalışmayı biz özen gösteriyoruz. Doğru bilgiye, e, ihtiyaç analizini yaparken doğru bilgiye ulaşmak yereldeki partner kurumlarımızla mümkündür. Yani dolayısıyla biz bir yandan bu partner kurumlarıyla birlikte yerelde bu çalışmaları yapıp insanlara yardım götürüyoruz ama paralelinde bunu yaparken de partner kurumumuzu eğitmiş oluyoruz. Partner kurumumuzun insan kaynağını geliştirmiş oluyoruz. Ve böylelikle biz olmadığımız zamanlarda da bu kardeşlerimiz bu kurumlar sayesinde kendi halkına, kendi bölge insanına destek vermiş oluyor. Ve bu noktada onların ihtiyaçlarını giderebilmiş oluyor. Bu açıdan çok önemli.
aslında vicdanımızı da e, rahatlatma yönüne gitmememiz gerekiyor. Bağış bu bizim yeri geldiği zaman e, bana göre e, sorumluluklarımızdan bir tanesi ama sadece bir tanesi. Onun ötesinde e, vicdanımızı rahatlatmak için yapmanın ötesinde e, bir bilgi ve bilinç geliştirdiğimiz zaman e, artık bu sorunların de gerçek manada ötesinden gelebileceğimizin bir işareti olacaktır. Harekete geçmiş olacağız diye düşünüyorum. Ee, özellikle bunu tekrar ifade etmek isterim. Yani elhamdülillah e, bir e, kurbanla başlayan kırk yıl önce kurban e, seferiyle başlayan e, süreç bugün tamamen sürdürülebilir ve kalkınma projelerine dayalı yönelik bir çalışmaya dönüşmüş oldu elhamdülillah. Bundan ötürü gerçekten mutluyuz. İnşallah bağışçılarımızla, bizim e, çalışma arkadaşlarımızla, e, gözlemcilerimizle birlikte bu süreci daha ileriye taşımanın yollarını hep birlikte arıyoruz.